Sadece bir tane jelibon gözüm var. Bu adil değil. Sanırım onu deldim. Ne kadar beceriksizsin. Benimle dalga geçmeyi bırak. Al bakalım. Senin hak ettiğin de bu. Bunu sana öyle bırakacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile. Bakalım şakamı beğenecek misin? Şimdiden korkutucu görünüyor. Artık gözümün almak gerekiyor. Julia. Ne oldu Peter? Bu senin gözün mü? Korkunç. Aa, bu ne? Vay canına, tam isabet. Boğuluyorum, yardım edin. Nefes alamıyorum. Onu kurtarmalıyız. Sırtına vur. Ne ilginç bir film. Bu harika bir şey. Sonra ne olacak? Göz mü? Buraya nereden geldi? Iy! Bu çok komikti. Biraz yemek yeme zamanı. Hmm, içinde lezzetli bir jöle var. Ya yüz tane yemek istiyorum bundan. Şimdi sıra bende. Bunları daha fazla ve daha fazla da daha fazla alacağım. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama bu benim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Jelibon çok eğlenceli bir şey. Yine de bizimle paylaşmaya ne dersin? Lütfen. Çok geç. Hiçbir şey kalmadı. Aa, bu da ne? Aa, hayır. Yeni gözlerim oluyor. Aa, ilginç bir şey. Acı biber mi? En iyi seçenek değil. Hala şanslısın. Benimki çok kötü. Aa, Ethan çok daha şanssız. Vay canına, ben bunu yemek istemiyorum. Çok kötü olabilir. Ama iyiymiş. Sanırım boşuna korktum. Vay canına, hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Yanıyorum. Bu kadar yememeliydim. Ya tava gibi ısınmış. İyi ki suyum var. Tamam, kes şunu Ethan, yeter. Şimdi sen Emma. Kırmızıyı sevmeme rağmen biberden hiç hoşlanmıyorum. Umarım çok acı değildir. Hmm, neyse, başa çıkabilirim. Bunu olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. Bunu başarabileceğini sanmıyordum. Tamam, neredeyse bitti. Daha fazla biber var mı? Nereden geldiler? Ethan, bence bu senin işin. Al şunu. Ay, acıttı. Hak ettiğin de bu Ethan.
Oh, sanırım başladı. Patlamak üzereyim. Kulaklarımı, burnumu, ağzımı kapatmalıyım. Bu işe yaramayacak. Yandık söndürücüm var. Al bakalım Vivian. Teşekkürler Ethan. Şimdi senin sıran. Hayır ya. Bu anın asla gelmeyeceğini umuyordum. Kaçmaya çalışma. Bunu yapmak zorundasın. Tamam, aksi takdirde beni rahat bırakmayacaksınız. Her biberden biraz ısıracağım. Ha, başlıyor. Başladı. Neredeyim ben? Vay be. Görünüşe göre doğrudan uzaya uçuyor. Onu daha iyi görmeye çalışacağım. Oo, burası eğlenceliymiş. Daha yüksek istiyorum. İyi ki bir tane biberim kalmış. Harika. Ezikler, bir sürü limonunuz var. Benimse sadece bir tane. Bunu neden aldım? İşte kader böyle. Ben başlayacağım. Ne kadar sert, ısıramıyorum. Görünüşe göre tüm limonu ağzıma sokmam gerekecek. Bu da işe yaramıyor. Lanet olsun. Tamam, şimdi onu bitireceğim. Aa! Suyu gözüme girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ethan, bununla ilgilenecek zamanım yok. Limonu bitirmem gerekiyor. Hadi şimdi sen. Neden ben ya? Bırak Emma yapsın. Dişlerimi kırmaya hazır değilim. Bıçak alsan daha iyi olur. Ne yaptın? Sadece dilimleri kesiyorum. Bu daha kolay olacak. İşte bu. Çok güzel oldu. Baksanıza. Bunu denemek isterim. Hadi başlayalım. Ne kadar ekşi. Ama dayanmam gerekiyor. Tanrım, berbat. Bunu daha çabuk bitmesini istiyorum. Biraz hızlanmalıyım. Pekala. Tüm her şey lekelendi. Tamam, bu son parçaydı. Peçete alayım mı? Teşekkürler. Kesinlikle işe yaramalı. Al şunu Ethan. Bu arada şimdi senin sıran. Bunu zaten biliyorum. Şimdi limonları bitireceğim. Alın. Dikkatli ol Ethan. Artık kılıca ihtiyacım yok. Şimdi meyve sıkacağı kullanacağım. Sadece meyve suyuna ihtiyacım var. Kabuklar gereksiz. Hey, herkes nerede? Ha, iyi olmadı. Ethan, dikkatli ol lütfen. Bizi yere düşürdün. Her şey hazır. Geriye kalan tek şey bardağa dökmek. İyi görünüyor. Deneme zamanı. Anneciğim ne kadar ekşi. Ee, yani ne kadar lezzetli demek istedim. Vay canına. Gerçekten mi? Bize deneyebilir miyiz?
Okay.
Tabii, arkadaşlarım için her şey veririm. Buyurun alın.
Bence hiç hoş değil. Ekşi. Sizi kandırması kolaydı. Hemen yediniz. Aptallar. Tamam Ethan, al bakalım. Pekala. Sadece bir Kit Kat mı? Çok kötü. Daha büyük bir porsiyonum var. Çok mutluyum. Bunların hepsi benim porsiyonumun yanında hiçbir şey. Bakın. Çocuklar ben başlayacağım. En kısa zamanda ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Dikkatli ol Vivian. Ne kadar güzel bir koku. Çabuk ye. Endişelenme, bunu birkaç saniyede halledebilirim. Şimdi Emma. Tamam, hazırlanmam gerekiyor. Bunu giyeceğim ve ambalajı çıkaracağım. Vay canına, bunu nasıl başardı? Çatal ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Hadi başlayalım. Hiçbir şekilde kesemiyorum. Neyse, hepsi gitsin, ellerimle yiyeceğim. İşe yaradı. Böyle çok daha rahat ve hızlı. Bu tadı hissettiğimde kendimi tutamıyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ne? Çalmaya mı karar verdiniz? Hadi geri verin. Bir daha benimle çikolata arasına girmeyin. Sonunda benim sıram geldi. Harika bir fikrim var. Çikolatadan bir kule yapacağım. Fena değil. Vay canına, çok yüksek. Çok uğraştım. Çok az kaldı. Üzgünüm Ethan. Kendimizi tutamadık. Çek, çek. Hayır, düşüyorum ve kule de öyle. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Kask beni kurtardı. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim. Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir.
Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi.
Uh-oh.
Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım.
Awesome!
Dondurmayı Vita'ya versen çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen ne mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri. Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır. Ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Bu hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome! Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip, neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus! Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza. En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler bir kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım. Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim.
Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl? Lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. O soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Kesin'in pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel. Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli.
Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını... Önümüzdeki birkaç hafta burada yaşayacağım. Ne eski bir yatak. Sanki şimdi parçalanacak gibi görünüyor. Korkunç görünüyor. Vay be, bunun gibi değil. O muhteşem. Ne güzel çamaşırlar. Komodin de yeni gibi. Bu hoşuma gitti. Burada uyuyacağım. Ne ağır valizler. Onları sürüklemekten bıktım. Oh, Bu nasıl bir kabus? Bu koşullarda yaşayamayacağım. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Kate, neden orada oturuyorsun? Hadi gel bana gel. Yataklarını değiştirmek için yüz dolar istiyor musun? Bunu anlaşmaya kabul ediyorum. Parayı ver. İşte bu harika. O zaman yatağa otur. <gasps> Bana geldiler. Kapıyı acilen açmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Çabuk gelin. Sizi uzun zamandır bekliyorum. Merhaba, sipariş ettiğiniz her şeyi getirdik. Harika. İşte ödeme. İyi günler. Bu da ne böyle? Neden buraya kirli bir kutu getirdin? Bu sadece bir kutu değil. İçinde inşaat malzemeleri var. Onların yardımıyla yatağımı tanımayacak şekilde değiştireceğim. Ne yapıyorsun Kate? İyi misin? Evet, sorun değil. Sadece bu odun en dibe düştü. Aa, ne dengesiz bir kutu. Bence bu kutuyla ilgili değil, seninle ilgili. Ben iyiyim. Şimdi bunu kendin göreceksin. Pekala, dönüşmeye başlayalım. Bana biraz zaman ver, yatağımı tanımayacaksın. Bu gerçek bir sanat eseri olacak. Önce temeli yapacağım. Sağlam olmalı. Hmm. Bence gayet iyi gidiyorsun. Söylemiştim.
Awesome!
Bu benim aklıma harika bir fikir getirdi. Benim de yatağımı yapmam zamanı geldi. Hemen geliyorum. Çabuk içeri alın. Merhaba. Bana nereye koyacağımı gösterir misin?
Okay.
Hazır bir yatak mı aldın sen? Ama bu haksızlık. Neden? Paramı istediğim gibi harcayabilirim. Hazır. Bak ne kadar tatlı bir köşem var. Hepsi bu değil. Küçük detaylar da ekleyelim. Bu perdeleri nasıl buldunuz? Bence odanın tarzına mükemmel uyum sağlıyorlar. Neredeyse ışıkları unutuyorduk. Bu çok önemli. Böylesi daha iyi. Kapa çeneni Kate, yoksa sinek girer. Yatağın çok şık. <laughs> Yatağımı daha da güzelleştirmeliyim. Ne düşünebilirim? Hiçbir şey aklıma gelmiyor. En azından bazı seçenekler olmalı. Sanırım bir şey buldum. Hemen döneceğim. Bu perdelere ihtiyacım olacak. Oho, masa örtüsü de iyi görünüyor. Sanırım onu da alacağım. Harika. Şimdi yatağımı dekore edip gerçekten güzel yapabilirim. Orada ne planlıyorsun Kate? Bu seni ilgilendirmez. Beni rahatsız etme. Tekstilleri nasıl sabitleyeceğimi biliyorum. Bir inşaat zımbasını kullanacağım. Deneyeceğim. Harika oldu. İşe yarıyor. Yatağım gözlerimin önünde değişiyor. Gerçekten eskisinden biraz daha iyi görünüyor. İşte bu kadar. Neredeyse bitti. Kimse beni geçemez. Sakin ol Kate. Çok gergin görünüyorsun. Hayır, endişelenme. Kendime bir hamak yapmak için tahtayı kırmam gerekiyordu. Bu harika oldu değil mi? Hamakmış. Özel bir şey yok. Kesinlikle daha iyi bir şey bulacağım. Göreceğiz. Acilen Kate'e neler yapabileceğimi göstermem gerekiyor. Onun en iyisi olduğunu düşünmemeli. Biliyorum, sipariş vereceğim. İşte geldi. Hemen koşuyorum. Nereye gidiyorsun sen? Teslimat harika. Odaya götürün. Kutuyu buraya koyacağım ve hemen açacağım. Yeni müzik merkeziniz gerçek bir bomba ve disko topu herhangi bir partiyi süsleyecek. Her şey hazır. Güle güle.
Goodbye.
Arkadaşlarımı aramanın ve yeni aldıklarımın nasıl çalıştığını kontrol etmenin zamanı geldi. Merhaba kızlar. Oturun. Kate, üzgünüm, seni davet etmiyorum. Ne var yani? Işığı ve müziği açıp eğlenmeyi öneriyorum. Hadi çabuk aç. Vay canına, ne kadar havalı gerçek bir parti.
Bingo!
Daha bir parti vereceğim. Sizinki onunla kıyaslanamaz. En sevdiğim oyuncaklarım nerede? Onlar için bir masa hazırlamalıyız. İşte böyle harika. Buraya oturun. Çay partisi vereceğiz. Siz çok tatlısınız. Size bayılıyorum. Çay ister misiniz? Afiyet olsun.
Awesome!
Çok lezzetli ve güzel kokulu.
What?
Kate kendi partisini düzenledi. Onu durdurmalıyız. Kulak zarlarım patlayacak. Bu çok gürültülü. Ama neyse, bunu nasıl durduracağımı biliyorum. Çabuk gelin. Sizi bekliyorum. İçeri gelin.
Come on!
Beni neden çağırdınız?
Hey!
Buraya gelin. Bu kızlar düzeni bozuyor. Birinin yasa dışı bir gürültü parti düzenlediğini görüyorum.
Hey!
Kızlar sakin olun. Onunla ben ilgileneceğim. Peki ya para? Teklifinizi beğendim. Sorununuz tamamen çözüldü. Beni durduramadın Kate.
What?
Lanet olsun. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Bingo!
Başka bir planım var. Bu partiyi geçeceğimi ve gerçekten büyük bir şey yapacağım.
Arkadaşlar, yapacak işlerimiz var. Eski diskleri ve makasları getirdim. Onlardan parlayan bir top yapacağız. Bakın, iyi iş çıkarıyorum. Diskleri çoktan parçalara ayırdım. Bu tam gereken. Ne kadar güzel parıldıyorlar. Süper. Sanırım bu bizim topumuz için harika bir temel. Şimdi bir yer küresine ihtiyacım olacak. Mükemmel yuvarlak bir şekilde sahip. Diskleri alıp oraya yapıştırırım. İşte disko topumuz hazır. O çok güzel. Onu ortasına asacağım ve duvarları kalan disklerle süsleyeceğim. Işık onlardan yansıyacak ve tüm o alanı güzelce dolduracak. Yüksek sesli müziksiz parti mi olur? Bunun için telefonum ve hoparlörüm var. Yakınlarda başka bir parti daha var. Orası daha ilginç görünüyor. Bize katılın. Hmm. Tamamen sıkılmaya başladım. Çünkü yeni bir telefonum yok. Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Işık yapmam gerekiyor. Kutuda çok fazla ampul olmalı. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Çıkarıp iyi olup olmadığını kontrol edeceğim. Harika, iyiler. Geriye kalan tek şey onları bir araya getirmenin bir yolunu bulmak. Artık kutuya ihtiyacım olmayacak ama kabloya ihtiyacım var. Sanırım onu nereden bulacağımı bildim. Asıl önemli olan yakalanmamak, yoksa işim biter. Makas nerede? İhtiyacım olan kadar kabloyu çabucak kesmem gerekiyor. Hazır. Yatağıma dönme zamanı. Şimdi gerçek bir challenge yapabilirim. Çok güzel olacak eminim. Dediğim gibi muhteşem görünüyor. Sanırım burada çok iyi görünecek.
Awesome!
Kate'in nereden böyle bir çelengi var? Neyse, şimdi daha ilginç bir şey bulacağım. Çabuk içeri gelin. Sipariş ettiğiniz şeyi getirdik. Bunlar gelmiş geçmiş en iyi çelenkler. Şimdi onları asacağız ve kendiniz göreceksiniz. Vay canına, benimkinden çok daha havalı görünüyor. Sadece prize takmanız gerekiyor ve hayran kalabilirsiniz. Hazır. Nasıl peki? Teşekkürler. Tam olarak istediğim buydu. Rica ederiz. Biraz dinlenme zamanı, bir kokteyl alıp yatağıma uzanacağım. Hayır, düşüyorum. Yapma ya. Kokteyli doğrudan ampullere döktüm. Yatağım yanıyor. Yardım edin. Yangın var. Neden duruyorsun? Bir şeyler yap. Bir fikrim var. Yangın söndürücüyü kullanmalıyız. Endişelenme, o alevleri söndüreceğim. İşte bu kadar. Güvendeyiz. Teşekkürler. Bizi kurtardın. Sorun değil.